Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün sizlere bebekler sürekli neden emmek isterler konusundan söz edeceğim. Aslında bebekler neden sürekli emmek isterler sorusu pek çok anne ve baba için kafa karıştırıcı ve yorucu olmaktadır. Çünkü yeni doğan bebekler özellikle ilk haftalarda ve ilk aylarda sürekli anne koynunda, sürekli anne kucağında ve sürekli memede kalmak istemektedirler. Gerek beslenme için olsun, gerekse uyku ve rahatlama için olsun anneden ayrılmayı kesinlikle istemezler. Yatağına koyarsınız, sonrasında ağlayarak tekrar anne koynuna, anne kucağına gelmek isterler. Doğal olarak pek çok anne baba bu dönemde bebeğin yeterince doymadığını ya da anne sütünün yeterli gelmediğini düşünebilir. Ve pek çok anne baba için anne sütü yeterli olduğu halde gereksiz yere formül mama vermeye de sebep olabilmektedir. Hepinizin bildiği gibi emme refleksi bebeklerin dünyaya geldikleri andan itibaren doğal bir refleks davranışıdır. Ve ilk ortaya çıkma zamanı da anne karnındadır. Ultrason görüntülerine baktığınızda anne karnında birçok bebeğin parmağını emdiğini de rahatlıkla fark edebilirsiniz. Doğumdan sonra da yaklaşık 6 ay kadar devam eden bu refleks, ek gıdaya geçişle birlikte yeni tatlar ve yeni yeme şekilleriyle karşılaşmayla birlikte devam eder. Fakat bu dönemde biraz daha gerilemiştir. Emme refleksi sadece beslenme amaçlı değil, bebeklerin rahatlama ve güven duygusu hissetmeleriyle ilgili de oldukça önemli bir durumdur. Miadında doğan bebeklerde hemen doğum sonrası anne memesine tutulan bebek rahatlıkla memeyi kavrayarak emmeye başlayabilir. Sadece erken doğan prematürelerde bu refleks tam olarak gelişmeyebileceği için özellikle 28 haftalık süreçte dünyaya gelen bebeklerde bir süre bebek memeyi tutamayabilir. Bu dönemde de nazogastrik sondayla beslenmeye mutlaka devam edilmelidir.
Emme refleksi doğal bir reflekstir. Sadece beslenme amaçlı değil, bebeklerin rahatlama, sakinleşme, özellikle ağladıklarında stresten uzak, kendilerini sakinleştirme amaçlı istedikleri de bir süreçtir. Uykuya dalmadan önce ya da uykudan uyandıktan sonra da emme refleksi sayesinde bebekler hem karınlarını doyurabilir, hem rahatlayabilir, hem de kendilerini anne koynunda güvende hissedebilirler. Bebeklerin sürekli emmek istemesinin bir başka nedeni de mide kapasitesi ve hızlı sindirim sürecidir. Hepinizin bildiği gibi bebekler dünyaya geldikleri anda midelerinin kapasitesi oldukça küçüktür. Bir nohut büyüklüğünden başlayarak ilk hafta 5-7 mililitre kadar süt alırlar, anne sütü alırlar. Sonrasında ikinci, üçüncü haftadan itibaren bu miktar 15-20 mililitreye kadar artar. Sonrasında 30-35 mililitre, 50 mililitre, 80 mililitre ve 100 mililitre gibi değerlerle devam eder. Yeni doğan döneminde ilk günler bebeklerin mide kapasiteleri oldukça küçük olduğundan dolayı bu dönemde bebekler sık sık emmek isterler, sık sık acıkırlar ve sık sık memede kalmak isterler. Aynı zamanda anne sütü çabuk sindirildiği için de hızlıca mideden ve bağırsaklardan geçerek kaka yoluyla dışarıya atılmaktadır. İlk günler bebekler sık sık acıkırlar ve sık sık da kaka yaparlar. Sindirimi son derece kolay olan anne sütü bebeklerin midesinden ve bağırsaklarından hızlıca sindirilerek çok kısa bir sürede de dışarıya atılır. Böylelikle bebekler sık sık beslenme ihtiyacı hissederler. İlk günler bebeğimizi günde 8-12 kez emzirerek onun sık sık beslenmesini ve daha uzun süreler memede kalmasını sağlayabiliriz. Çene kasları güçsüz ve oldukça yorgun olduklarından dolayı kısa süre emip hemen uykuya dalarlar. Sonrasında tekrar uyanıp emmeye devam etmek isterler. Bu tamamen doğal bir süreçtir. Anne sütünün diğer sütlerden Protein yapısı olarak daha farklı bir yapıya sahip olması nedeniyle daha hızlı sindirilmesi bebeğin daha kısa sürede ve daha çabuk acıkmasına neden olur. İşte bebeklerin sık sık emmek istemelerinin temel nedenlerinden birisi de bu hızlı sindirim sürecidir. Çabuk sindirilen anne sütü bebeğin hızlıca acıkmasına neden olur. Böylelikle de bazen 1,5-2 saat arayla da emmek isteyebilirler. Oldukça doğaldır. Emme refleksi bebekler için sadece karın doyurmak amaçlı kullanılan bir refleks değildir. Aynı zamanda rahatlama ve güven duygusu oluşturma adına kullanılan bir içgüdüsel davranıştır. Emme eylemi bebeklerin kendilerini güvende, rahat ve huzurlu hissetmelerinin yanında bebeklerin hem fiziksel hem de duygusal açıdan gelişmelerine de yardımcı olur. Emme eylemi bebeklerin kendilerini güvende ve huzurlu hissetmelerini sağlayarak hem fiziksel hem de duygusal açıdan önemli bir rol oynar. Bu durum bebeklerin emzirme sırasında uykuya geçerken veya huzursuz olduklarında sık sık emme ihtiyacı hissetmelerinin de temel nedenlerinden birini oluşturur. Emme sırasında bebeklerin beyninden endorfin gibi iyi hissettiren kimyasallar salgılanır. Endorfinler stres ve ağrıya karşı doğal bir rahatlama sağlarlar. Aynı zamanda bebeklerin sakinleşmesine de yardımcı olurlar. Emme refleksi bebekler üzerinde doğal bir yatıştırıcı etki gösterir. Özellikle sinirli, gergin, ağrısı olan, sancısı olan bebekler için emmek bazen rahatlatıcı ve güven verici bir durum sağlayabilir. Çoğunlukla bebekler rahatlama ihtiyacı, rahatlama isteği nedeniyle uykuya geçmeden önce veya uyandıktan sonra da emmek isteyebilirler. Bu durum oldukça doğaldır.
Bazen yalancı emzik de bebekler üzerinde özellikle uykuya geçme öncesinde ve uykudan uyanma evresinde rahatlatıcı etki gösterebilir. Anneler için oldukça kurtarıcıdır. Hem de aynı zamanda ani beşik ölümlerini uykuda engelleyen önemli bir araçtır. Pek çok bebek uzmanı, pediatrist hekimler uyku sırasında bebeğin düz bir pozisyonda sırt üstü ve ağzında yalancı emzikle uyumasını tavsiye ederler. Bebeklerin sürekli emmek istemelerinin bir diğer nedeni de güven ve bağlanma hissidir. Emme genellikle anne kucağında veya anne yanında karşılanan bir ihtiyaç olduğundan dolayı anne ile tensel temas bebeğin kendini güvende hissetmesine neden olur. Anne kokusu, anne sıcaklığı, anne teninin rahatlığı bebeğin de kendini rahat ve güvende hissetmesini sağlar. Emzirme sırasında anne ile olan yakın temas bebeklerin ağlamalarını azaltır ve onları daha rahat hissetmeye sevk eder. Emme sırasında anne ile olan bu yakın temas bebeklerin hem sakinleşmelerine hem de kendilerini daha rahat ve daha güvende hissetmelerine neden olur. Anne teninin sıcaklığı bebekleri aynı zamanda da sakinleştirir. Ağlayan bebekler kısa sürede anne memesine geldiğinde sakinleşerek rahat ve huzurlu bir ruh haline geçerler. Yine bebeklerin emmek istemelerinin bir diğer nedeni de büyüme ataklarıdır. Hepinizin bildiği gibi bebekler dünyaya geldikten itibaren özellikle ilk bir yıl içerisinde oldukça hızlı bir büyüme ve gelişim süreci gösterirler. İşte bu atak dönemlerinde bebeğimiz sık sık emmek ve beslenmek ister. Anne sütü içeriğindeki pek çok vitamin ve mineral nedeniyle özellikle protein içeri ve enerji veren güzel besleyici bir gıda olması nedeniyle bebeklerin daha kısa sürede ve daha çabuk kilo almasına, boyunun uzamasına, yine baş ve göğüs çevrelerinin de gelişimine sebebiyet verir.
Anne sütü alan bebekler ayda yaklaşık 500-900 gram alarak daha kısa sürede daha çabuk büyür, gelişir ve serpilirler. Emme içgüdüsüyle dünyaya gelen bebekler hemen doğum sonrası ilk andan itibaren anne memesini rahatlıkla tutup damakları arasına kıstırarak beslenmeye başlayabilirler. Bebeğin emmesi annede hormonları tetikleyerek sütün de salgılanmasına sebep olur. Böylelikle bebek emdikçe süt salgılanır ve bebek beslenerek hem karnını doyurur hem de büyüme ve gelişme sürecine de katkıda bulunur. Annelerin güzel günlerde bebeklerini kendi sütleriyle özellikle ilk 6 ay herhangi bir ek gıda ya da formül mama vermeden beslenmeleri oldukça önemlidir. Çünkü anne sütü en mucizevi besinlerden biridir. Sağlıklı günlerde bebeğinizi sağlıkla büyütmenizi dileriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.